Bana da mesaj geldi de ben de dedim Allah Allah bu şeyler nereden geldi?
Bu arada şimdi alışverişe geldik. Şöyle bir göstereyim dedim. Burada bir şeye geldik. Ampagros'a. Neyse. Gösteririm yine de. Bayağı büyük, çok büyük ve fiyatları bence uygun. Ya uygunmuş. Efendim. Heh, ne aldın?
Kokteyl.
Böyle toptan da var bunlar da. Şey iyi ama burası bayağı büyükmüş ya. Yani gerçekten <laughs> büyük bir alışveriş yapmak için gelinebilir. Böyle dergi, kitap falan yeri de varmış. Oyun yeri bile var. Bak. <laughs> Al al bitmiyor ya. Sabahtan beri alıyoruz ama bitmedi. Çok büyük. Şimdi arkadaşlar biz aldık bir şeyler, çıktık zaten <laughs> gösterdim. 1800 küsür. <laughs> 1800 küsür bir şey tuttu. Şimdi Onur'u bekliyorum. Arabayı alacak, gelecek. Yani normal marketten aldı. Burası toptan perakende biraz daha uygun. Normal marketten falan almış olsaydık, hani normal bir market, eminim ki 3 milyardan daha fazla, yani 4-5 milyardan aşağı çıkamazdık. Aynen. Onu da geldi şimdi. Çok pahalı. Ya daha doğrusu uygun da. Burası uygun. Bence kesinlikle evinize yakın bir yer varsa gidin bakın, en azından fiyatlarına göz atın, almak zorunda değilsiniz. Bayağı iyi. Geldi burada. Geliyor. <laughs> Şimdi eve geldik. Yani işte ben bir şoka uğradım. Birkaç bir şey daha aldım. Şimdi bu da böyle aynada bir tuhaf gösteriyor. Şimdi eve çıkacağız. Aldıklarımı falan yerleştireceğim. Yo, çok yoruldum. <laughs> Görüşürüz. Şimdi <laughs> şöyle. Ha, şunu yolda gelirken almıştık. Marketten almadık. Şöyle şöyle. Şimdi ya yiyeceklerin arasında şu ne alaka değil mi? Yani hepsi yiyecek falan yani. Böyle gerekli gereksiz her şey var burada.
Bu şekilde yani. Bir de bunları dizmesi var. Şimdi arkadaşlar merhaba. Ben şey videosu yapmıştım. Alışveriş videosu. Bu video şimdi iPhone var bende. Bu iPhone'un önceki telefonumdaydı. Yani iPhone'la çekmemiştim bu videoyu. İşte alışveriş videosunu. Ocak ayında, hatta Şubat'ın ilk haftası falan yapmıştım. Bulamadım. Tabii iPhone'dan çekmediğim için diğer telefonda da bulamadım. Yani daha doğrusu sildim falan zannettim iPhone'a geçince. Ama biraz karıştırdıktan sonra videoyu buldum. Fişi falan hala duruyor. Hani videoyu eklemek için fişini saklamıştım. <laughs> Bayağı bir eski bir video olacak ama şu an mesela bu 2 ay içerisinde, hani Şubat'ta yaptığım varsayarsak Mart Nisan'a gireceğiz neredeyse. Bu 2 ay içerisinde gerçekten diyorum ki wow, yani bu fiyatlar bayağı almış başını gitmiş. Bilmiyorum koysam mı koymasam mı kararsız kaldım videoyu, daha doğrusu koysam mı koymasam mı diye. Ama koyacağım. Çünkü hani siz de böyle bakarsınız ve hani gittiğimiz yer zaten Ampagros'tu. Videoda da bahsetmiştim. Bakarsınız fiyat böyle değerlendirme yaparsınız. Neredeyse 2-3 katı. Ben birkaç tane böyle hani kıyaslama yaptım. Daha sonradan da böyle küçük ufak tefek alışverişlere gittiğimde kıyaslamalar falan yaptım. O şekilde. Şimdi fişini de buldum. Fişini de görselini çekeceğim, göstereceğim. Hani toplamda aldıklarımız zaten hepsini görmüş olacaksınız. Baya baya bir fark var aralarında hani bakınca düşününce. O şekilde. Onun dışında böyle birkaç tane video fikirleri var aklımda ama bilmiyorum nasıl yaparım, yapar mıyım diye. Genelde bu tarz video çeken arkadaşlar hani ev turu olsun, o tarz şeyler, videolar çekiyor. Ben de düşünüyorum hani ilerleyen günlerde böyle ev turu videosu falan çekeceğim. Daha erken çekmeyi düşünüyordum ama hani biliyorsunuz 22 Ocak'ta düğünüm vardı. Hani böyle gelenler gidenler işte misafir, onun dışında hani başka şeylerden dolayı çekemedim. Ama çekeceğim, koyacağım. İlk bu alışveriş videosundan sonraki video büyük ihtimalle ev turu videosu olur. Belki ondan önce bir misafir hazırlığı var. Cumartesi günü kalabalık misafirim gelecek. Onunla ilgili bir video olabilir. O şekilde. Şimdi list şeyi, <laughs> fişimi göstereceğim size. Şimdi ben fişimi aldım. Yani çok şey net değil ama şöyle böyle teker teker aşağı indireceğim. Şöyle fiyatları da şöyle kısa kısa göstereyim.
Buraya kadar. Yani toplam 1850 TL. Burada gözüküyor. Görüyorsunuz. <laughs> Yakınlaştırayım. 1850 TL. Yani şu an mesela gitsem aldıklarımın aynısını alsam eminim ki 5000'den aşağı tutmaz. Yani gerçekten tutmaz. Her şeye zam geldi. Hala da geliyor. Umarım en yakın zamanda düzelir <laughs> diye umut ediyorum. Zannetmiyorum ama umut ediyorum. Bu şekilde yani. Dediğim gibi bu videoyu da koyarım. Mutfağa geçtim fişi göstermek için. Bu videoyu da koyarım. Biraz eski, yani eskimiş bir video olacak ama bir yönden de iyi olacak. Çünkü fiyat karşılaştırması benim için. Yani ben dediğim gibi bakıyordum. Baktım da daha doğrusu baya baya bir fark var. Her neyse. Bu şekilde. Onun dışında bilmiyorum hani nasıl videolar çekmeliyim, çekebilirim ya da. Onunla ilgili yorumlarınızı belirtirseniz çok mutlu olurum. Videoyu beğenip abone olursanız ayrıyetten de çok mutlu olurum. Şimdilik izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.